Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Legacy oynuyoruz. Yani gördüğünüz gibi sesim baya kötü. Hastayım. Valla bir video çekeyim dedim. Ben bu oyunu bitirdim. O yüzden böyle yeni hesap açtım arkadaşlar. Çünkü oyun efsane arkadaşlar. Zaten bu oyunun devamını gelmesini isterseniz de bu videoyu da çekeriz. Zaten yeni güncelleme geldi. Paskalya eventi gelecek. Yani işte çok güzel oldu oyun. 9 Nisan'da çıktı hatta. Ben de gördüm, biraz hastaydım, oynayamadım. İşte ondan sonra bir gün sonra oynayabildim arkadaşlar. Sonra biraz oynadım. Vallahi güzeldi. Ben de bitirdim oyunu. Yani Robux'lu eşyalar falan da alabiliriz yani. Oyun çok iyi. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. İlk başta geliyorsunuz şimdi arkadaşlar şimdi. Evet, konuşalım. Evet ya burada boş yapıyor. Gerek yok. Ben buradan Miyav alacağım. En, en güzeli. Boş yapıyor işte. Orada diyor hoş geldin hoş geldin diyor. Hiç gerek yok onları okumaya. Hiçbir işimize yaramıyor. Arkadaşlar şimdi hani buradan koşacağınıza direkt forest taşınlanıyorsunuz. Evet. Ondan sonra geliyorsunuz buradan şu şeyleri öldürüyorsunuz. Bir de bakın böyle kapsüller var. Bu kapsüllerden alıp şey gibi arkadaşlar. Bakın. Kapsüllerden alıp Pokemon topluyoruz yani. Pokemon'u biliyorsunuz değil mi? Bu Pokemon kapsülü. Sonra bunu topluyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi kesilince göstereceğim. Arkadaşlar petlerimizin levelleri de var. Gördüğünüz gibi vurdukça artıyor şu an. Bak vuruyor. Vurdu. Vurdu aynen. Gördüğünüz gibi bakın şimdi nasıl arttı canı. Aynen bakın arkadaşlar. Burada %100'lük bir Pokemon var. Ama onu atmayın sakın. Arkadaşlar bakın hani o %100'lük Pokemon var ya. O alfa. Bakın. Bu 75 Robux'luk. Bunu sakın harcamayın arkadaşlar. Bunu en sonunda Mythical'lar çıkacağı zaman harcayın. Onu sakın ilk defa harcamayın arkadaşlar. Hemen şöyle bakın Capture 3 pets diyor. Yani 3 pet aldığımda yani çıkarttığımda yani şöyle Pokemon'la bana 2 tane alfadan verecek şu Robux'lu olan. Robux'lu olanı hiçbir zaman harcamayın. Mythical'lar geldiğinde direkt tek atarsınız. Yani bazen Mythical'lar çıkıyor bu bölgede. Onlara direkt tek atabiliyorsunuz. Yani alıp. Direkt bir kere vurduğunuzda hemen geliyor size. Bu da çok mu güçlü ya? Ben gideyim şu şeyi kırayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çok güzel. Böyle teması falan çok iyi. Böyle ormandayız falan. Bir sürü ada var arkadaşlar. Şimdi biraz sonra diğer adayı göstereceğim. Bakın hem de şuradan geçiliyor. Köprüden beach'e geçiyorsunuz arkadaşlar. Bugün de işte oraya geçip bırakırız ya.
Tek attım. Evet. Şimdi gidelim. Şöyle. Şunlardan. Bunu kesebilir miyiz ya? Şunu bir tane daha keseyim. Hatta şuraya gideyim ben. Ha bakın burada ayılar var. Ayıları alalım. Ayılar gelin buraya. Seni alacağım. Evet. Şimdi tek at. Aga be, olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Ayı gelmedi. Ne diyor? 20 coin kazanınca 40 coin daha veriyormuş. İyi, güzel güzel. Şimdi arkadaşlar. Ah be. Şu açıkta olsaydı size bir hile gösterecektim. Bakın mesela şuradasınız ya arkadaşlar. Bakalım en soldakini alıyoruz. Hop 1 hop 2. <laughs> Boşuna gitmenize gerek yok. Bu rare mı? Aynen. Bekleyin, ilk başta şunu keselim. Kolay keser miyiz bunu? Bakalım bunlar kaç vuruyor? Hepsi bir vuruyor ya, çöpler. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha alacağım şuradan. Tamam. Bunu kesebilir miyiz? 15 canı kaldı. Acaba ölüyor mu? Bak hiç görmedim. Ölüyor galiba bunlar. Ha, ya da yere yapışıyor. Az önce yere yapıştı. Anneler. Aha ölüyor. Ha öldü. Canı yeniliyor. Lan ölme. Ha, yıkılma. Adamsın sen. Adam adam vurursun. Hadi. Hadi yapabilirsin. Hadi bunu başarabilirsin. Hadi. Seni yakalayacağım lan. Hadi ölme. Dayan. Dayan. Son bir aga be. Hayır ya. Hadi lan öldürün şunu. Hadi öldürün şu botçuyu. Hadi. Vurun. Vurun şuna. Hadi. Capture 3 pets. Capture a rare pet. Oh. Beleş para. Aa, bakın şurada da bir tane görevci. Osman Usta var. Şimdi hemen şuradan. Lan odun ver bana. Bana odun ver. Ha, ya keşke bunun görevini de alsaymışım. Ne diyor? 3 tane tilki yakala diyor. Tabi efendim. Hemen şöyle yakalayalım. Gel kardeşim. Tek attım. Şuradan alabilir miyiz lan? Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Ya, ya, ya. Tamam.
Evet. Hadi geliyor mu? Şak. Hadi geldi. Hadi son fox, son fox, son tilki, tilki, tilki. Hadi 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 hadi. Seni de yakalayacağım, seni de yakalayacağım, seni de yakalayacağım, seni de yakalayacağım. Şak. Oy. Tamam, görevimizi de aldık. Catch 3 bunny. Tamam. 3 tane tavşan yakalayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü 75 Robux'luktan oldu. Yani bayağı işinize yarıyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle onları harcamayın. En sonda yani böyle bayağı geliştiğinizde onları harcayabilirsiniz. Çünkü ya da Legendary mi çıktı? Hemen basın bir tane. Ama çok fazla basmayın. Böyle makro ile falan sakın yapmayın arkadaşlar. Yani auto clicker'la. Daha hızlı tıklayınca daha kötü gidiyor. Mesela bug'a girip daha fazla şeyiniz gidiyor. Hadi bakayım, tek attım. Dur. Şunları çıkartalım. Equip best deyince en güzellerini takıyor zaten, değil mi? Aynen. <clears throat> Ne yaptınız lan Johnny'ler? Ha, kesmişler. Güzel güzel. Siz kesin böyle. Aga be. İkinci de yakaladık. Gitti bir tanesi boşa. Yani böyle boşa gidebiliyor arkadaşlar. Hele hele Legendary'lerde çok boşa gidiyor. Yani 10 tane de anca bir Legendary yakalayabiliyorsunuz. Bazen şansa 3 tane de yakalayabiliyorsunuz ama bunu almayacağım. Bu ayıydı değil mi? Bak elimde Pokemon topu var. Merhaba. Aga be, keşke Pikachu ekleseler ya. Pika pika. Ya. Hasta olmasam daha güzel ses çıkartırım da. Oğlum ya, hasta olmak çok kötü bir şey arkadaşlar. Allah şu maskeden şey olmuyorduk. Vallahi arkadaşlar maskenizi falan iyi takın ha. Hasta olmak çok kötü bir şey ya. Böyle çöp gibi oluyorsunuz. Yani çöp oluyorsunuz arkadaşlar ya. Kötü oluyor. Baksanıza. Düzgün video bile çekemiyoruz. Hı. Tamam. 2, 2, 2, 140. Bu daha iyi.
Pika Pikachu.
Tamam, sıkıntı yok. Yine açtık Pikachu'yu. Pika Pikachu. Evet. Ya oğlum, Pokemon'u eklersiniz de nasıl Pikachu'yu eklemezsiniz lan? Ayıp etmişsiniz ya. Lan Pikachu ekleseler ne güzel lan. Alırdım, harbi diyorum alırdım ya. Pikachu severim ya. Robux'la ekleseler ya da Mythical olarak, tamam mı?
Üstüne gelir alırım var ya. Harbi diyorum. Robux'la bile alırım onu. Arkadaşlar bir de size bulduğum bir tane bug'a göstereceğim. Bakın şimdi hani şu kesiliyor ya arkadaşlar. Canı son kaç kala? Evet, son böyle 10 falan kala. Tamam mı? Bakın zıplıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi. Hop! <laughs> Uçuyoruz. Yani arkadaşlar bakın bakın bakın. Hop! Piu! Çok uçmadık bu sefer. Bakın arkadaşlar size yeni adayı göstereceğim. Hani gördüğünüz gibi 600 şey istiyor. Para istiyor. Aa, köprüyü şey yap diyor. Yeniden tamamla diyor. Tamam, tamamlarız. 600 para istiyormuş. Ama 600 parayı yapıp hemen gelelim ya. Evet arkadaşlar, para kasalım demişken şöyle hemen ayarlara gelip buraya Pet Legacy Robux, yani ne bileyim buraya bir şey yazmışlar işte. Bunu Twitter'dan takip ederseniz yani %20 daha fazla coin kazanacaksınız. Yani buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da arkadaşınızınkini de kullanabilirsiniz. Ya ben şu an <laughs> takip etmedim. Neyse. Para kasmaya devam ederim. Evet arkadaşlar ve son arkadaşımızı da kestik. 614 paramız oldu. Hadi bakalım geçelim köprüyü. Piu. Hemen şöyle ışınlayalım. Evet. Bakın burada bir tane görevci amca var. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi benim alfam 3 tane. Yani eğer bir tane legendary gelirse direkt tek atar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes burada kasıyor. Bakın adamda legendary'ler falan var. Buranın legendary'si de köpek balığı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle havuçlarıyla vuruyorlar ya aynı anda. Şak. Şak. Yes! Tek attım be. Hadi. Tek attım arkadaşlar. Şimdi en kötüsü hangisi ise onu çıkartalım. Tamam. Her yolun bir kısası vardır. <laughs> Evet. Güzel güzel. Biraz şurada para biriktirelim ya. Hatta şunu keselim. Ne bu? Ahtapotmuş. Ahtapot. Öldün ahtapot. Sonra birileri havuçla kafana kafana vuruyor. Biri de ne yapıyor? Sadece bedeniyle vuruyor oğlum. Sen bittin lan. Bedeniyle vuruyorlar sana. Aha! Kral oktopus geldi. Ha yok lan. Lan bu şey kıskaç. Neydi lan? Yengeç. Yengeç lan. Dur yengeç abi bekle sen bekle. Bekle sen yengeç abi bekle. Heh. Bekle sen bekle bekle. Yengeç abi. Sü.
Bak bir de kral tacı takmış. Ayıp ediyor ya. Kardeşim gel gel. Hadi. Ya ne oldu? Bak senin kafana kafana şak diye bak. Üçü de bak şimdi. Şak. Şak. <laughs> Kafasına kafasına vuruyorlar. Kral tacına vurun lan. Düşürün lan kral tacını. Ya bak bu ölünce kral tacı da düşse ne güzel olur. Sana kaybolsa. Kral tacı düşse ne güzel olur. Böyle ölme efekti. Hadi kardeşim. Hop sen de bedeninle vur lan. Vur lan bedeninle. Kafa at lan. Evet. Vallahi bir tane harcadım arkadaşlar. Ne bileyim canım istedi. Alfalardan bir tane harcadım. Çünkü bu zor çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu 4 direkt çıkıyor ama sıkıntı yok. Vallahi böyle epik gelirse belki bir tane harcayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten iki tane mitik çıkması zor. Zaten iki tanemiz var. Aha shark mı? Arkadaşlar! Legendary var.
Oh my God!
Oha!
Wow!
Arkadaşlar bakın Legendary var bakın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Şimdi Legendary'e tek atacağız. Legendary'yi almak istiyorum. Evet. Arkadaşlar gidiyor, öldü.
Light the shit up.
Ve tek attım. Hadi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle alabilirsiniz. %100 eğer Legendary gelirse dediğim gibi arkadaşlar. Bakın şimdi ve yerine köpek balığı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yay. Köpek balığı çıktı. Şu an artık şeyimiz var. Bir tane. Son bir kaldı ama sıkıntı yok. Bir tane daha shark var mı? Neyse onu da bir sonraki bölgeye kullanırız. Ha bak o adamda iki tane shark var. Oha. Ben şuradan para kasmaya devam edeyim. Bakın burada arkadaşlar eğer buraya geldiyseniz burada para kasın. Çünkü 1, 2, 3, 6 tane. Yok 7 tane. Oha. Daha çıktıkça çıkıyor. Hemen şunları öldürelim arkadaşlar. Oha adamda 3 tane var. Bakalım adamda oha 3 tane shark bir tane sea serpent var. Tabi bizde daha güçlüleri var da işte yani burada bu hesapta değil. Ya baksanıza şunun tontikliğine ya, kapatıyor. Özel güç atacağım mı lan? Bu özel güç de atıyordu aslında. Ağzından böyle fuçu yapıyordu. Ama bakalım bu arkadaşlar olunca mı atıyor ne bileyim. Ama kafa atıyor.
Öldü. Evet arkadaşlar, eğer bu oyuna Robux yatırıp hemen şöyle hover scooter'ı falan almamı istiyorsanız, bir de yeni gelen güncellemeyi kendi hesabımda çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Yeni gelen güncellemeyi kendi hesabımdan gösterip bir de üstüne hover scooter alayım mı arkadaşlar sizce? Yorumlara yazabilir misiniz? Vallahi yorumların hepsini okuyacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Yani çok fazla iyi geliştiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi 13 vuran Legendary aldık. Yani size dediğim taktikle, yani bu alfaları saklayarak, yani şu nedir bunun adı? Aynen, alfaları saklayarak, 75 Robux'lukları saklayarak ilk verdiğinde direkt arkadaşlar Legendary'lere sahip olabilirsiniz. Vallahi arkadaşlar, dediğim gibi eğer bu oyunu gerçek hesabımdan çekmemi istiyorsanız, bir de bu oyuna Robux yatırıp daha fazla ve daha hızlı gelişmemi istiyorsanız, böyle burada sıralamaya falan girmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara hemen yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçek hesabımdan çekerim, zaten yeni güncelleme de geliyor. Onu da gerçek hesabımdan çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Valla bir de like atarsanız geçmiş olsun hatırına çok sevinirim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Peace.